Merhaba arkadaşlar, H F K kanalına hoş geldiniz. Bugün H F K kanalında sizlerle beraber İrlanda'da market alışverişi yapacağız. Burada benim gördüğüm üç adet market zinciri var. Birincisi Tesco, ikincisi Lidl, üç, üçüncüsü de Aldi. Ee, diğerleri ufak benim gözümde. Çünkü yani SuperValu dediğimiz bir market zinciri de var fakat her yerde yok. Burada e, bu saydığım ilk üç tanesi gerçekten birçok yerde var. Ve ben fiyat performans olarak benim de tercih ettiğim Aldi'de alışveriş yapmayı düşündüm ve bir liste hazırladım. E, malumunuz uzun zamandır da video atamıyoruz. Çünkü depremden dolayı gerçekten çok kötü etkilendik. Ben vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara ise e, Allah'tan sabırlar diliyorum. Umarım bu günleri de atlatacağız. E, bundan dolayı da bir market videosuyla geri dönmeyi düşündük. E, tabii girişi burada yapmak istemedim. Dışarıda yapmak istedim. Fakat sabahtandır bir yağmur yağıyor. Tam bir İrlanda havası var. Şimdi sizlerle beraber yola çıkıyoruz. Haydi bakalım. Burada resmen bir şehir kurulmuş. Bu şehir içinde işte insanlar kendilerine müstakil dediğimiz ev tarzlarıyla yaşıyorlar. Şöyle göstereyim evleri de. Tabii çok video çekmek istemiyorum açıkçası çünkü bazı insanlar rahatsız oluyor. Evet, burası bizim tren istasyonumuz. Okula burayla gidip geliyoruz. Bu da benim şemsiyemin son hali. Kırıldım kırılacağım diyor. Hava gerçekten çok kötü. Öyle bir günde seçmişim ki gerçekten müthiş bir gün. Uyarı yapıyorlar, buzlanma olacak işte, yağmur yağacak, dikkatli olun diye. Ve ben bugün market videosu çekmeye geldim. Evet, girişimizi yaptık. Şimdi alışveriş listemizi çıkaralım. Ee, beş adet kaşar peyniri demişim mesela. Burada beş adet dememin sebebi şu. Şöyle burada aslında bizim aldığımız markayı göstereceğim. Biz bunu alıyoruz. Yaklaşık dört yüz gram olması lazım. Evet, dört yüz gram. Ee, yani içinde kaç dilim var bilmiyorum ama genelde bu şekilde satılıyor burada kaşarlar. Herkes de bu şekilde tercih ediyor. Değerler de bu şekilde.
İşte bunun fiyatını göstereyim. Ee, tam tamına bir doksan dokuz. Sonra bir de krem peynir alıyoruz. Ee, krem peynir, ben genelde şunu tercih ediyorum. Ee, ama daha az yağlı olanı alacağım. Çünkü bu çıkmış. Bu da tam tamına seksen dokuz sent.
System required at tier three, please.
Evet. Şimdi biz genelde şunlardan alıyoruz. on sekizler. üç yetmiş beş. Ama e, ben altmış adet yazmışım. Çünkü aylık bir alışveriş yapıyoruz. Şöyle hesaplayalım. yirmi taneden üç tane almış olacağız. dört altmış beş euro da fiyatı var. Bu şekilde. Hem large hem de organik. Sözde organik diyorlar. altmış adet yumurtayı da Osman size şöyle bir köşede möşede bir yerde hesaplayacaktır. Şimdi bal dedik. Bal da burada şu an iki euroya düşmüş. Şu şekilde göstereyim. Ee, yani ne kadar gram olarak da göstereyim. dört yüz elli dört gram. iki euro. Reçellerimiz var. yüzde elli beşe şey. İşte çilek olana bakalım. Bunlar raspberry, strawberry. Bunların fiyatları da seksen dokuz sent. Biz burada en uygununu seçiyoruz. Çünkü aslında aralarında çok kalite farkı yok. Yani buradakiyle e, yani burada mesela yüzde altmış beş e, meyve diyor. bir otuz dokuz. İşte burada yüzde elli beşi seksen dokuz sent. Öyle bir durum var. Bal ve e, reçeli de gösterdiğimize göre devam edebiliriz. Ben size Nutella'ları göstereyim. Bu Nutella'nın şu kavanozu yaklaşık dört otuz dokuz. Ne kadarmış? Gramına bakacaktım. Gramı altı yüz otuz gram. Yani şu anda şu şekilde Nutella'lar dört otuz dokuz. Ama biz Nutella almayı tercih etmiyoruz. Çünkü içinde domuzla ilgili e, bazı maddelerin olduğu söyleniyor. O yüzden diğerlerini tercih etmeye çalışıyoruz ama benim aldığım marka bu da değil. Ama bu şekilde de alabilirsiniz. Çok bir lezzet farkı olduğunu düşünmüyorum. dört yüz gram. E, ve bu da bir yirmi beş. Bundan da işte ya benim aldığım marka da bir yirmi beşti. O da yaklaşık iki adet falan alıyorum ayda.
iki adet falan alıyorum, evet. Ayda iki adet de çokomel alıyorum. Şimdi ekmekleri göstereyim. Ekmek, ekmek reyonları aslında bu şekilde. Bizdeki gibi ekmek kültürü yok çok fazla. Yani şu şekilde ekmekler satılıyor, işte tost ekmeği gibi. E, işte her çeşit çeşit ekmek var. Her türlü ekmekten alabilirsiniz. Ama bizim tercih ettiğimiz genelde bu tarz ekmek oluyor. Yani hem doyurucu. Diğerlerine çok bir farkı yok. Ha, bir de şöyle küçük ekmekleri var, baget dedikleri. Bunları pişiriyorsunuz evde. Ondan sonra yiyorsunuz tabii ki. E, fiyatlara gelince bizim aldığımız ekmek bir sıfır dokuz ama biz bundan vazgeçtik şu anlık. Bizim aldığımız aslında bu şu anda. Yani daha hafif oluyor. E, dediğim gibi bu şekilde sekiz yüz gram ekmek. seksen dokuz, şey, doksan dokuz sent. E, de, yani burada uzun ekmekler de var. Bizimkine benziyor. Bu şekilde.
Store assistant required for tier seven, please.
İşte bizdeki poğaçalar gibi ekmekler de var. Ama inanın tatları güzel değil. Yedim yani, denedim birçoğunu. Wraplar var. Bunlardan da alıp yiyebiliyorsunuz. Ee, tortillalar var. Tortillaları da genelde tercih ediyorum.
Dear customers, we are closing tier two.
Alıyorum ve yiyorum. Bunların da fiyatlarını şu şekilde göstereyim.
Please proceed to the next available
bir on dokuz. İşte tortilla wraps, e, bir yirmi dokuz. Bu neymiş? Bu da şeylisi herhalde. Evet, kepeklisi.
Store assistant required for tier seven, please.
bir on dokuz. İşte başka ekmek çeşidi olarak gösterebileceğim işte bizdeki poğaça tarzı şeyler var ama bunlar pahalı şeyler açıkçası. İşte bu şekilde var. doksan dokuz sente hamburger ekmeği. Ama çok tercih edilmiyor. Daha çok burada şu tarz şeyler tercih ediliyor.
Store assistant required for tier seven, please.
Benim gördüğüm yani bu şekilde alıyorlar, poğaça gibi. Ekmek değil bu benim bildiğim. Bunlar bir otuz dokuz.
Tier seven, please.
Paket çay, biz şunu tercih ediyoruz. üç seksen olan Gold Berries Tea. Tabii fiyat olarak üç seksen, iki yüz elli gramı. Ama burada bizim gibi bir çay kültürü yok. Yani demleme çay yok. E, sallama çay var. Onları koyuyorlar bardağın içine, o şekilde içiyorlar. Veya işte bunları e, şeye atıyorlar. Kettle atıyorlar. Kettle'da tercih ediyorlar. Bu şekilde. Bunun da fiyatı üç seksen.
Dear customers,
Ya şimdi diyeceksiniz ki bu paket size ne kadar gidiyor? Yani biz aldık. Ben açıkçası içindeki dem şeyleri çıkardım. Çayları. Çünkü benim evim rutubetli oluyor çoğu zaman. O yüzden cam kavanozun içine hepsini, poşetlerini boşalttım. Ee, yani üç ay falan gidiyor bize bu. Hatta dört ay, öyle söyleyeyim. Yani ilk başta eve girerken aldığım çay hala duruyor.
İçmenize bağlı. Biz her gün çay içmiyoruz. Portakal suyu falan içiyoruz. İşte, e, ondan dolayı siz kendinize göre değerlendirin. Şimdi kahve de yazdım ben buraya. Kahveler aslında yanımızdaymış. Harika. <laughs> Evet, şimdi şöyle. Burada çeşit çeşit kahve var ama ben size en klasik olanını, yani hepsini teker teker göstermek yerine hepimizin bildiği Nescafe Gold'u göstereyim. Şu şekilde. Yani iki yüz gram. Toplamda altı doksan dokuz. İşte bir başka kafe var. Ee, yüksek ihtimalle aynı gram. Evet, iki yüz gram. Ve bu da iki elli dokuz. Şu şekilde. Sadece yani burada Kenco var. dört doksan dokuz sanırım. Aynen. Bakayım, yok. beş doksan dokuzmuş. Ee, işte şu şekilde var. Barista. Ya ben kahve çeşitlerinden çok anlamam açıkçası. üç doksan dokuz. Yani ben size göstermek amacıyla işte şu şekilde iki altmış dokuz, bir kırk beş oldukları ile ilgili bir fikrim yok gerçekten. İşte bu şekilde var. Hot chocolate var. üç yirmi dokuz. Ya bu uzun sürede gider yani. Öyle küçük paketlerde değiller. beş yüz gram. Çünkü zaten kaç gram atıyorsunuz bir şeyi yaparken. Böyle latteler var. Bu çeşitler üç doksan dokuzmuş. Şimdi burası beyaz et. Önce bir beyaz etten başlayalım. Önce büyük bir seçim olan, yani evde her Türk erkeğinin evde gördüğü <laughs> tavuklardan başlayalım. Irish Wall Chicken üç doksan dokuz. Yani bu şekilde yaklaşık bir nokta iki kiloymuş. Evet. Burada butlarımız var. Bunlar da yaklaşık ne kadar yazıyor? iki seksen dokuz. Ee, yani bu şekilde iki seksen dokuza da var. Bu şekilde yedi otuz beş extra large. Yani onun da altını çizelim yani. Evet, kanatlarımız var. Bunlar da iki yetmiş dokuz. sekiz yüz gramı. Yani kilo cinsinden bakarsak aslında ortalama bir şey çıkarabiliriz. Fakat yani hepsi paketli ürün olduğu için yani böyle, e, sizin tercihinize kalmış. Ben işte beş kilo kırmızı et, beş kilo, e, beyaz et diye deyip ayda şey veriyorum ama bu benim tabii tükettiğim. Şöyle gösterebilirim. iki sıfır dokuz. Bu fish cakes, yani balık. E, bunlar günlük olarak bir tane yeniyor. Şöyle.
Mesela diyelim ki canınız kıyma çekti. Ama tabii bunlar helal kesim değil. Ve burada da helal kesimle ilgili çok fazla şey yapıyoruz. E, tartışmaya giriyoruz. İşte çalıştığım yerde Mert diye bir arkadaşım var. Instagram adresini de şuralara falan yazacağım. <laughs> Çünkü sürekli neden benden bahsetmiyorsun diye beni darlıyor kendisi. Bu videoda da ona, ona da selam göndermiş olalım. Ee, yani tavuk çeşitleri bu şekilde. Ben bunları tercih etmiyorum çünkü helal kesim değiller. Ben başka yerden alıyorsam alıyorum. Helal kesim alıyorum. Ee, ama bunları dediğim gibi almıyorum. Sizin öyle bir takıntınız yoksa alabilirsiniz. üç altmış dokuz. Tabii büyük bağlı şeyler de var. iki kilo olan tavuklar da var. Bunlar da fiyatlar olarak altı yetmiş dokuz. Yani Osman gene ortaya karışık bir şey yapabilir. Kanat, işte, e, göğüs ve but, bir de bütün tavuk olmak üzere. Yani bunları eğer bir sporcu değilseniz zaten her gün yiyemiyorsunuz. Vaktiniz de kalmıyor o kadar. Bu şekilde çeşitlerimiz var. Bu şekilde Irish Beef Steak Mince iki yetmiş dokuz. Ee, şu şekilde üç doksan dokuz. Et ucuz. Hani Türkiye'ye kıyasla tabii ki. Şu şekilde almak isterseniz üç doksan dokuz. Ha, böyleler de var. altı elli dokuz. Bizim benim çalıştığım yerde de bu şekilde zaten daha çok satılıyor. Ee, dediğim gibi fiyatlar bu şekilde. Balık tarafına da geçeyim. Şimdi balık burada biz genelde konserve yiyoruz ama bu şekilde hazır balıklar var. Atıyorsunuz, direkt pişiriyorsunuz. Hiç uğraşmıyorsunuz. beş kırk dokuz mesela şu. üç altmış dokuz. Ben genelde ayda iki ya da üç kere bu şekilde balık alıp yiyorum. Dün bir balık faciası yaşadım bununla ilgili de. Ee, dikkatli olmak lazım. Evet, somonları da göstereyim. Şu şekilde bol bol. Ee, kaç gram olduğu ile ilgili şurada yazıyordur. dört yüz kırk gram somon. E, dört adet yedi yüz yedi nokta yirmi dokuz euro. İşte şu şekilde var. Aa, dört on dokuz. Yani böyle çeşit çeşit var. Ama fiyatlar genelde dört doksan dokuz, yedi yirmi dokuz. İşte onu geçmiyor. Bu şekilde balıklar var. Şimdi diyeceksin ki sen hangisini tercih ediyorsun? Ben genelde somon yiyorum. Ayda en azından iki kere somon yemiş oluyorum. Yani şundan yiyorum. yedi yirmi dokuz olduğuna bakmayın. Burada pahalı biraz. Ben genelde bu tarzda yedim. Gerçekten güzel bunların tadı. Ee, bu tarzda yedim. Bundan da gerçekten güzel. Yani bu ikisini ekleyebiliriz listeye. Ama balıkları da gösterdik. Kırmızı et gösterdik. Beyaz et gösterdik.
Soğan bulabilirsem diyecektim, buldum. İşte şu şekilde soğan var. Yani kaç grama denk geliyor? üç paket diyor. Genelde bir sıfır dokuz. Tabii küçük soğan da var. Onların da fiyatı yetmiş dokuz. bir kilosu. Yani şöyle bir kiloya denk geliyormuş. bir kilosu yetmiş dokuz sent. Şimdi o büyüklerden almak yerine bunları da tercih edebilirsiniz. Açıkçası ben bunları daha yeni gördüm. Önceden yoktu. Bunları tercih ediyorum ben. Alıyordum, eve atıyordum. Yani ailecek geliyorsanız beş kilo alabilirsiniz. Elmalarınkini göstereyim. Hazır gelmişken, elmaları görmüşken. bir altmış dokuzda yeşil elmalar var. Kaçlısı? altı paketlisi. Yani bu şekilde. Ama bunları çok tercih etmiyoruz. Çünkü bir kere aldık ve gerçekten küflenmiyor yani. Dehşet bir derecede bekleme süresi var. Bu şekilde elmalar Jazz Apple dedikleri bir doksan dokuz, dört paket şöyle. Gerçekten bir şeyleri adetle satıyorlar. Ama bu şekilde de var. iki kilo üç kırk dokuz. Yani genelde çürük çarık olmuyor. Ee, yani burada da sizin seçebileceğiniz otuz dokuz sente. Adeti ama otuz dokuz sent bu arada. Yani tekini aldığınızda otuz dokuz sent ödüyorsunuz. Var ama genelde çürük çarık yok. Onun altını çizeyim. Tamam. Bu şekilde var. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama bu şekilde var. Ve totalde elli gram. kırk dokuz sent. Ama dediğim gibi yani yüksek ihtimal acılı yani. Yani benim kaldırabileceğim bir acı değil. Birçok kişi kaldırabilir ama e, biberi de gösterdiğimize göre şimdi size aslında biraz portakal, yani bu reyonda olanların hepsini tek tek göstermeye çalışayım. Yani altmış dokuz sente havuç alıyorsunuz. Yani bu şekilde. Ben biraz daha işte farklı bir havuç yemek <laughs> istiyorum diyorsanız, havuç havuçtur diyenlerdenseniz benim gibi ondan alırsınız ama böyle bir kilolukta doksan dokuz sente var. Soğanı gösterdim. Ee, bunun ne olduğuyla ilgili bir fikrim yok. O yüzden buna hiç bulaşmıyorum. <laughs> Sarımsak. Garlic buranın en meşhur şeyi. Yani her şey sarımsak atıyorlar, garlic atıyorlar yani. Totalde bu da doksan dokuz sent, iki yüz gram. Yani şöyle bir paketi aldığınızda doksan dokuz sent ödüyorsunuz. Biraz daha kaliteli bir tane istiyorsanız bir elli dokuza yanında var. Bu şekilde. Ve böyle küçük soğanlar da var. Onlar da doksan dokuz sent. Biz hesaplamayı tabii bana göre yapacağız. Siz de kendinize göre yaparsınız.
Dear customers, we are opening till seven, please.
Fiyatları hepsini tek tek göstermeye çalışıyorum.
Please begin to order shopping.
Patates var şu şekilde. Yani orta boy.
Store assistant required at till seven, please.
Çok büyük değil, çok küçük değil. Irish bir kilo white potato bir sıfır dokuz. Yani şu şekilde var. Biraz daha küçük doksan dokuz sent. Baby potato dedikleri var. O da bir kırk dokuz. yedi yüz elli gram ama. Bunun da bir kilosu doksan dokuz sent.
Ondan sonra kendi tatlı patatesleri var. Bu şekilde. Bu da totalde bir altmış dokuz. Domatesi de göstereyim gelmişken. Domates de şu şekilde. Yani ister bunu al, ister onun altındakini al. Yani sarı sarı. Yememi iste-, istemiyorsan bu şekilde de alabilirsin. Arkada da var o domateslerden. Bu domatesler iki on dokuz. Kaç gramı? beş yüz gramı. Çeri dediğimiz domates var. Küçük. Bunlar da iki kırk dokuz. iki yüz elli gramı bu. iki yüz elli gram. Bu şekilde var. Baby diyorlar bunlar. Bu küçüklere. Bu da bir kırk dokuz, iki yüz elli gramı. Evet. Olmazsa olmaz her gece yediğimiz ananas var. O da iki yirmi dokuz tanesi diyor. Kavun. Türkiye özlemiyle yanıp tutuşuyorsanız bir adet kavun yiyebilirsiniz burada. iki yirmi dokuz tanesi. Bu şekilde. Ben hiç yemedim. O yüzden tadını bilmiyorum. Yemek de istemiyorum şu an açıkçası. Çünkü gerçekten tatları farklı oluyor bizdekilere göre. Muz var. Muzu hemen şey yapalım. Böyle mini buzlar. Şu küçük bunlar yani. Bunlar bir yetmiş dokuz. Kaçlı tanesi? yedi, yedi adeti. İçinde yedi adet var. bir yetmiş dokuz veriyorsunuz. Böyle şey var. Mandalina var. Bu da totalde doksan dokuz sent. Evet. Şu şekilde de var. Portakal var. Onun da fiyatı iki euro. Bu da kaç grammış? dört adeti iki euro. Yani öyle hesaplayın kendinize göre. Tabii büyükler de var. Tanesi kırk dokuz. Yani bunlar büyük, kocaman. kırk dokuz sent. Daha başka ne var diye bakıyorum. Ee, büyük muz seviyorum, küçük muz seviyorum, sevmiyorum diyorsanız açıkta muzlar var. Tanesi bir kırk dokuz. Gerçekten istediğinizi seçin, alın, götürün. Ee, burada iki on beş paketli. Biraz daha büyük bunlar. Baby değil.
Please begin to unload your shopping. Store assistant will find it to
Burada muz da çok tüketiliyor benim gördüğüm kadarıyla. Şimdi yoğurt olayına şuradan bakabiliriz. Şimdi yoğurt ne alıyoruz biliyor musunuz? Dırırırıt. İşte gerçekten insanı üzen tablo. Yoğurt bizim şeyimiz. Turkish yoğurt olması gerekirken Greek yoğurt. Ee, bunun da fiyatı bir yetmiş dokuz. Ama biz tabii bunu almıyoruz. Ee, bizim aldığımız gene Greek style işte şu bir altmış dokuz olan. Bunun da bir kilosu bir altmış dokuz.
Evet. Ben buradan almıyorum ama yaklaşık fiyatlar birbirine yakın. Şöyle söyleyeyim. Şimdi bizim aldığımız konserveler bu şekilde değil. Yani şu şekilde konserve değil. Ben bu şekilde bir konserve almıyorum. Bunların daha küçüğünü alıyorum. Ee, onların içinde de üçer adet oluyor. Yani şöyle hesaplayabilirsiniz. Yani şuradan hesaplarsak yüz kırk beş gramı altmış üç sent demiş. Yani bundan zaten yaklaşık ayda dokuz tane falan yiyorum. Öyle söyleyeyim. Meyve suyları şu şekilde. bir yirmi beş bir litresi. Elma suyu işte bir elli dokuz, işte bir diğeri bir yirmi dokuz. Bunlar bir litre olarak. Ne yapalım? Ee, iki otuz dokuza da bir litre bulabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ee, burada taze sıkılmış var. iki yirmi dokuz bir litresi. Smoothie'ler çok gidiyor burada. Anlamadığım şekilde. Teyze, teyze bize baktı. Ne oluyor diye. Benim genelde aldığım bu. Bu da bir yetmiş beş liraya geliyor. Ayda yani haftada bir tane alıyorum. Ee, o da iki otuz dokuz euro. Haftada bir tane alıyorum ama dediğim gibi bir litre alıyorsam da işte şey tropikal olanlar var. Tropical juice. O da yaklaşık bir altmış dokuz. Şimdi yanında teyze var, yanlış anlamasın diye çekiliyorum. Şimdi burada da bunları artık geçtik. Soya sütü dediğimiz bir sütümüz var. Bu da şu şekilde göstereyim. Benim aldığım bu. O da seksen beş sent. Ben normal süt al, süt beni yorduğu için yani, e, sindirimden dolayı beni gerçekten yoruyor. O yüzden, e, soya sütü alıyorum. Ve ayda en azından dört beş kere soya sütü almış oluyorum. Fiyatını da gösterdim bir litre olarak. Burada tereyağları, yani burada çok fazla margarin var. Şu şekilde yani ucuz şeyler görüyorsanız tereyağları gibi. Bunlar margarin. Bunları tercih etmiyoruz biz. Biz bu şekilde gerçekten tereyağı olan dört yirmi dokuza en azından dört yüz elli dört gram tereyağı yemiş oluyoruz. Ve şöyle bir şey var. Bunların işte bu şekilde dedikleri kendi stilleri olan bir doksan dokuza da tereyağları var. Fakat biz, bizim, benim daha doğrusu ağız tamak, damak tadıma hitap etmiyor. O yüzden almıyorum. Burada da şu şekilde var.
Benim aldığım gösterdiğim de şuradaki Kerrygold gerçek tereyağı dört yirmi dokuz. Şimdi soracaksınız ayda kaç tane alıyorsun? Yani genelde bir tane yetiyor bana ayda. Ve çok tereyağı çok kullanmıyorsanız sıkıntı yok. Ee, burada iki litrelik, üç litrelik şeyler var. Sütler. Ama sütlerin genelde fiyatı bir yirmi dokuz. İşte tabi bunlar farklı. Bunlar mega milk dedikleri çeşitler. İşte low fat.
Required until seven.
Ee, benim önceden aldığım süt burada yok maalesef. Ama geldi iki litre de olsa iki yirmi dokuza falan denk geliyor. Yani sütler o kadar pahalı değil. Şunun tasarımını beğendim. Bu da bir altmış dokuz. Böyle çikolatalı vesaire içmek isterseniz. Buradaki en dikkat etmeniz gereken şey şu. Mesela on sekiz Mart'a kadar geçerliliği var. Yani sütün raf ömrü gerçekten çok kısa. Yani şu anda sanırım dokuz Mart'tayız. Gerçekten dehşet kısa. Ee, onu da göstermiş oldum. İçecekleri de göstermiş oldum. İşte bu şekilde var. Bunun da fiyatı iki litresi yetmiş beş sent. Ama tabii arada şöyle. Bu bununki yetmiş beş sent. Bununki de bir yirmi dokuz. Bizim malum marketlerdeki, e, markasız diye hitap ettiğimiz gazlı içecekler fiyatları. Bu da white lemon. Yani ben ilk defa beyaz limonata diye bir şey gördüm. Bunlarda var. Hiç denemedim. Denemeyi düşünüyorum. yetmiş beş sent bunun da iki litresi. Heh, işte bu mesela kırmızı limonata bu şekilde. Bunun da fiyatı bir yirmi dokuz. Burada çok popüler bu. Çünkü Irish kültüründe gerçekten önemli bir yere sahipmiş. Öyle söyledi bizim hocamız. Benim bir fikrim yok. Yani değerlerine bakarsak da çok içeriğinde de bir şey yok açıkçası ama. Gelelim Viv Cola. altmış dokuz sent iki litresi. İşte Z X dedikleri var. elli dokuz. Sanırım şey yok. Şeker yok. İşte seven Up var. Free. O da iki yirmi beş. iki litresi. Yani bunların bir gazlı içeceği var. Maden suyu gibi. Ama tadı maden suyu gibi de değil. İşte ona şu şekilde ad takmışlar. Ee, bir on dokuz demişler. Görüntüsü de şu şekilde. Coca-Cola var. Tabii Coca-Cola dünyaca meşhur olduğu için bir buçuk litresi iki seksen beş. Böyle bir durumumuz var. Sparkling limonata, normal limonata bir yirmi dokuz.
Yani normal limonata bir yirmi dokuz olup diğerlerinin yetmiş beş sent olması açıkçası garip. Şöyle su, evet su burada bedava. Çeşmeden içiyoruz biz genelde. Ama işte alan arkadaşlarımız da oluyor. iki seksen dokuz. iki seksen dokuz. Kaç litresi? Ee, sanırım bunun bir paket iki seksen dokuz olduğunu zannetmiyorum ama gene de sormak lazım. İşte sanırım paketler, evet şöyle mesela şu şekilde on iki adedi üç altmış dokuzmuş. Aynen. Litresi altmış bir sente geliyormuş. altmış bir buçuk. Bunun da litresi yirmi dört sente geliyormuş. Başka içecek ne gösterebilirim diye bakıyorum da. Ginger ale var. Ginger zencefil bildiğiniz gibi. Bu da altmış yedi sent içeceği. Ve burada ginger da çok tüketiliyor. Çünkü gerçekten güneş yok. Yani D vitamini veya ne bileyim hava soğuk olduğu için sürekli hastalanma gibi bir riskiniz olduğu için de ginger, sarımsak bunları tüketiyorlar. beş yüz gram makarna. Ben genelde bundan alıyorum. Tanesi elli sent. Öyle söyleyeyim. Göstereyim. Ve bundan genellikle on adet, yirmi adet alıyorum ama tanesi de bir on dokuz. Bu spagetti elli sent. Şu şekilde. Şu şekilde altmış dokuz sent. Yani gramajı da beş yüz gram genellikle. Yani işte şu şekilde bir var. bir on dokuz. Böyle altmış dokuz sent vesaire vesaire gidiyor. İşte tabii kepekli falan da isterseniz bunlar da var. Bu da doksan beş sent. İşte renkli. Bunların içine ne kattıklarıyla ilgili bir fikrim yok. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim ama doksan dokuz sent bunların da fiyatı. Birçoğunu göstermiş oldum. Yarın bir adet daha kamera eklemeyi düşünüyorum. Bakalım inşallah olur. Görüşmek üzere.